Ya Rabbel Alemin, kalbime öyle bir nur ver ki senin sevginle dolsun. Seni sevenleri ve senin sevdiklerini sevsin. Gözüme öyle bir nur ver ki doğruları ve doğru insanları görsün. Kulağıma öyle bir nur ver ki doğruları ve hakka çağıranları dinlesin. Aklıma bir nur ver ki doğru düşüncelere ulaşsın. Bana öyle bir iman, öyle bir yakın ver ki kalbimde ve aklımda hiçbir şüphe barınmasın. Hidayete ve imana erdikten sonra aklımın şaşmasına, kalbimin sapmasına izin verme. Öyle bir rahmet ver ki onunla dünya ve ahirette senin nazarında kıymetli olan bir mertebeye ulaşayım. Fikirde, sözde ve eylemlerimde doğruyu bulmam ve uygulamam için bana yardım et Allah'ım. Ey hayatı ve ölümü yaratan Rabbim! Ölümden korkup kaçmaya çalışmak yerine hazırlıklı olmak için bize yardım et. Ölümü unutup da bu dünyada ebedi kalacakmış gibi gaflete dalıp ömür sermayesini boşa harcamaktan sana sığınıyoruz. Ölümün kesin ve her an gelebileceğini unutmadan yaşamayı, küçük dünyalık çıkarlar için haramlara sapmamayı, sevdiklerime, beni sevenlere ve tüm kullarına karşı haksızlık yapmadan, kavga etmeden huzuruna varmayı diliyorum. Ya Rabbel Alemin, hayatında ölümün de temizini ve hayırlısını nasip et bize. Ey hastalıkları ve şifayı yaratan, dertleri var edip devayı veren Rabbimiz! Hastalıklar ve ilaçlar, dertler ve devalar sayısınca sana hamdolsun. Bizi sınamak için halden hale sokan, tavırdan tavıra geçiren Rabbimiz, verdiğin her nimet ve vermediğin her dert, sıkıntı için sana şükrediyoruz. Ey Rabbimiz, verdiğin hastalıkları, sıkıntıları, kederleri, günahlarımıza kefaret yap. Dünyada ve ahirette hayırlar getirecek şekilde sonuçlandır. Seni anmaktan ve sana karşı kulluk görevlerimizi yerine getirmekten alıkoyacak dert, sıkıntı ve hastalık verme. Bize helal ve temiz rızık nasip ederek bizi ve ailemizi haramlardan koru. Lütfunla bizi senden başkasına muhtaç etme, senden başkasına el açtırma. İsyana götüren fakirlikten, yoksulluktan ve yoksunluktan sana sığınıyoruz. Malın, servetin de hayırlısını, sana yaklaştıranını istiyoruz Allah'ım. Amin.